İnsan Kaynakları Uzmanları, size bir müjdemiz var. Şirketinize başvuran yüzlerce aday arasından en doğru kişileri seçmek ve mevcut çalışanlarınızı daha iyi tanıyarak onların performansına katkı sağlamak ister misiniz? yetmiş yıldır elli iki ülkede on üç milyondan fazla kez uygulanan ve bilimsel olarak kanıtlanmış C N S Vital Signs testleri artık Türkiye'de. C N S Vital Signs testleriyle çalışanlarınızın dikkatini, zaman yönetimini, kariyer ve yetenek yönetimini, odaklanma sürelerini, sosyal becerilerini ve çalışma hızlarını öğrenebilir ve tekrar testleriyle gelişimlerine katkı sağlayabilirsiniz. Online olarak uygulayabileceğiniz C N S Vital Signs testleriyle elliden fazla bilişsel belirtiyi tespit edebilir, sonuç raporlarına anında ulaşabilirsiniz. Böylece en doğru adayları şirketinize kazandırır, çalışanlarınızın gelişim durumlarını titiz bir şekilde takip etmiş olursunuz. Detaylı bilgi için hemen web sitemizi ziyaret edin. C N S Vital Signs Türkiye.